Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Ben birini düşünüyorum. Aklımda, kalbimde biri var. İlişki yaşadığım biri, sevdiğim biri var. Bu insanın bana karşı duyguları ve düşünceleri nelerdir? Ben bu insanı neden düşünüyorum? Neden bu benim hayatımda, neden kafamda, neden aklımda, fikrimde, zikrimde diyenler için <laughs> bir açılım olacak bugünkü açılımımız. Bu insanın size karşı duyguları ve düşünceleri nelerdir? Yani bir şeyler hissediyorsunuz ama bu tam nedir? Tam bir tat alamıyorsunuz. Tadı ne? Tatlı mı, tuzlu mu? Mesaj yerine gitti. Tatlı mı, tuzlu mu? Buna karar veremiyorsanız bakalım bu insanın size karşı duygu ve düşünceleri nelermiş? Lütfen rezone olabiliyorsanız, yani söylediklerim yaşantınızda uyuyorsa dinlemeye devam edin. Ama size uymadığını düşünüyorsanız ya da içinizden dinlemek gelmiyorsa videoyu lütfen kapatın. Kimse kimseyi bir ilişkiye zorlamıyor. Kimse kimseyi burada bir şeyleri dinlemeye de zorlamıyor. O yüzden rezone olamadığınız ya da içinizden gelmeyen videoları dinlememenizi öneririm. Ve o ilişkilere de başlamamanızı öneririm. Şöyle bir bakalım. 4, 3, 4. 3, 3, 4, 4. Tamam. Şöyle bir baktığımda bu insanın sizinle ilgili düşünceleri nelerdir diye. Bir kere şöyle bir şey. Bu insanın, aklınızdaki kişinin karanlık korkuları var. Yani derin korkuları var aşka dair, sevgiye dair, aşkı yaşamaya dair. Neden böyle olduğunu kendisi de bilmiyor. Bazı şeylerin içinden çıkmaya çalışıyor diyebiliriz. Sanırım burada aranızda bir mesafe var bu insanla. Ya da mesafeler girmiş olabilir. Gerçek bir yol mesafesinden de bahsediyor olabiliriz. Bunun yanı sıra birbirinize mesafeye durmanızdan da bahsediyor olabiliriz ama bitirmek istediği bir mesafe var. Bakın bu insan sizi düşündüğünde biraz eğlenmek ve bir mesafeyi bitirmek istiyor. Şimdi ama aranızda sorunlu bir takım konular geçmiş bu kişiyle ilgili. Yani daha öncesinde bir iletişim kurulmuş ya da bir ilişki içine girilmiş ve onarılması gereken mi diyeyim, onarılması gereken şeyler var aranızda. Yani farklı dünyaların insanları olabilirsiniz bakın bu kişiyle.
İkiniz farklı olabilirsiniz ya da şöyle bir şey. Bu da daha baskın geldi. Aklınızdaki insanın bir karanlık yüzü, bir de parlak yüzü olabilir. Biraz çift kişilikli bir insan olabilir. Yani iki farklı dünyayı anlatıyor. Burada yaşadığı kendi içinde iki farklı dünya var. Şimdi aranızda mesafe olanlar için de şunu söyleyeceğim. Gerçekten iki farklı dünyanın insanısınız. Ama şöyle bir şey, yine bu aklınızdaki insan biraz şu an nefes almak istiyor. Belki biraz mesafe hala daha var aranızda ve bu süreçte nefes alıp korkularını geride bırakmaya dair bir adımda bulunmak istiyor. Ve artık adil olanı sağlamak istiyor. Yani siz bu insan için doğru kişiyseniz ya da o sizin için doğru kişiyse ve bir adaletsizlik konusu da ya da anlaşmazlık konusu da geçtiyse aranızda, burada ortak bir çözüm, sizi rahatlatacak ortak yeni bir çözüm ve adil olanın sağlanması söz konusu. Kişinin kendi düşüncelerine, bilinçaltına baktığımda aslında birçok karmaşası var kendi içinde yaşadığı ve size dair yaşadığı, öyle söyleyeyim. Biraz bunalmış bir kişilik kendisi. Zaten ben şunu fark ettim. Şu son 3 gündür mü 4 gündür mü ne üstümüzde bir ölü toprağı var. Bilmem fark ettiniz mi? Yani çok da dillendirmek istemiyorum böyle kendimizi olumsuz hissettiğimiz durumları ama ben de hissediyorum bunu açıkçası. Hani böyle hayattan zevk almamak mı denir buna? Halbuki her şeyimiz varken. Her şeyimiz de var yani. Her şey de elimizin altında duruyor değil mi? Ama bir şey var, bir sorun var yani. Böyle bir umutsuzluk, bir korku var. Bu insanda da var bu. Ama adil olanı sağlamak istiyor. Biraz gerçekten yani yeni bir şeysiniz siz. Ya yeni bir ilişkisiniz ya yeniden bir başlangıçsınız. Ama bu insanın hayatına daha önce girmemiş farklı bir şeysiniz. Bunu düşünüyor diyebilirim. Tamam, klasik destemize devam edelim. Bu insanın size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Ya ben burada sizi düşündüğünde de şöyle bir şey düşünüyorum. Kendi hayatından getirdiği çok fazla konusu olabilir. Kendi korkuları, kendi güvensizlikleri, kendi sorunları, kendi ailesi mesela, kendi dünyası işte. Hani dedik ya farklı dünyalar, kendi dünyası. Ama sizde de mesela şöyle bir şey, kendi dünyanızdan ziyade biraz karşı tarafın dünyasına odaklanmışsınız. Çünkü o dünyada olmak istiyorsunuz. Belki de mutsuzluğunuz bu yüzden. Tamam, şöyle bir bakalım. Para altılısı, değnek onlusu, ölüm, para dörtlüsü, Para Kralı, Kupa Beşlisi, Kupa Dokuzlusu, Kılıç Prensi, Para Kraliçesi. Şuraya da bir tane attım. Denge. Zaten para kralı ve para kraliçesi ve bir de dengemiz var. Birbirine eş iki insan, aynı durumların içinde olan, belki de aynı durumları yaşayan. Şimdi şöyle bir baktığımızda karşı taraf bir kere çok zengin bir insan olabilir. Yani evet. Ya da zamanında elinde çok para olup da daha sonra kaybetmiş bir insan da olabilir ama maddiyatla ilgilenen bir insan. Bakın hani şu sıra mesela işine gücüne de vermiş bir kişilik olabilir kendisi ama sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nedir? Yoruldum diyor ya. Yoruldum ve önümü göremiyorum. Bazı şeyler bana ağır ve yük olarak geliyor. Zaten hayatımda kendi uğraştığım konular da var. Parasal konularla da uğraşıyorum. Ve gelecekte beni ne bekleyeceğini ya da gelecekte nasıl bir adım atacağını bilmiyorum. Çünkü aramızdaki şey bitti. Öldü, bir ölüm. Yani aranızdaki şey bitmiş. Bitmiş bazı şeyler. Burada bir ayrılık, bir boşanma belki yaşanmış olabilir. Bu bitişi düşünüyor. Ve bu bitişten sonra da bilmiyorum siz mi bitirdiniz, karşı taraf mı bitirdi ya da ne bitti. Bir cimrilik, karşı taraf size karşı duygu ve düşüncelerini yansıtma konusunda bir cimrilik içinde. Yani diyor ki sana ayıracak vaktim yok, sana ayıracak zamanım yok, sana verecek duygum yok. İşim gücüm var, seninle mi uğraşacağım <laughs> falan yok, o kadar değil. <laughs> Biraz abartmış olabilirim şu an. O kadar değil. Ama nasıl desem, yani şimdi şöyle bir şey var. Karşılıklı olarak bir dengeye gelmeye çalışmışsınız bu insanla. Dengeye girilmeye çalışmış ama dengeniz hep şaşmış. Ve çok yorucu durumlar da var aranızda. Şimdi burada şeyler fark etmez, cinsiyetiniz fark etmez. Bir taraf para kralı olarak geliyor. Aha burada da para kraliçesi. Yani maddiyat odaklı iki insan görüyoruz. Maddiyat odaklı iki enerji. Duygularını yansıtmayan iki enerji ve güçlü iki enerji. Ve sizi yoran durumlardan dolayı artık biraz melankoliye girilmiş durumlar karşılıklı olarak. Şimdi bu aklınızdaki insan sizinle ilgili ne düşünüyor diye baktığımda burada melankoliye girmiş. Duygularını da arkasında bırakmak zorunda kalmış. Duygularını da gizlemek zorunda kalmış. Yani uzaktan uzaktan sizi izliyor, mesafeyi de bitirmek istiyor ama bu ölüm, bu biten şey ona çok ağır gelmiş. Aranızdaki biten şey. Zaten bu ilişkiye başlarken ya da bu iletişime girerken ikiniz de yorgunmuşsunuz.
Ama buradaki şimdi kupa dokuzlusu bize diyor ki, bakın şöyle bir şey. Senin diyor hayallerin gerçek oluyor. Hayal ettiğin, istediğin şey gerçek oluyor. Bu kadar olumsuz kart var. Şimdi benim hayallerim nasıl gerçek oluyor? Burada benim aldığım şöyle bir şey var. Evet, dengeniz şaşmış, duygular geri çekilmiş, arada yapılan cimrilikler zaten var. Artık geleceğimiz ne olur, bir geleceğimiz olur mu? Ben çok yoruldum ve melankoliye düştüm dediğiniz bir noktada. Kılıç Prensi hop. Burada toy bir enerji. Evet, toy bir enerji de geliyor kendisi. Ama artık nasıl oluyor bu? Bu duygusuzluğunu, maddiyata odağını, verdiği odağını geride bırakıp kendi hayatında bitmesi gereken şeyleri bitirip sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için ani ve keskin bir adım atan bir insan. Ya çünkü neden böyle söylüyorum? Şimdi burada bir duygu alamadık. Evet, duygu ve düşüncelerini aldık. Bir duygu alamadık. Hatta işte dediniz ki biz duygularımızı saklamayı, gizlemeyi şu an tercih ediyoruz. Ama bu insanla gerçekleşecek olan bir hayal var. Kupa dokuzlusu burada bana içini rahat tut diyor. Şimdi burada 9 tane kupa. Bunların hepsini yıkar geçer. Yani bir hayalin var ve bu gerçek olacak bu bitişin ardından. Bu bitişle aslında bu hayallerinin gerçek olma yoluna gidiyorsun sen. Ve karşı taraftan bir hamle gelecek bu cimriliğine karşın. Biraz sizi tatmin etmeyecek bir hamle olabilir. Biraz sert bir adım dahi da olabilir. Ama en azından artık bu melankolikten ve önünü görülmeyen durumlardan çıkıp bazı şeyler dengeye gelmeye başlayacak. Şimdi devam edelim. Kupa dokuzlusunu aşağı çektim. Bu insan ben duygularımı saklamayı tercih ediyorum diyor. Siz de zaten şu an öyle yapıyorsunuz. Ama şimdi en derinini bilmek istiyorum. Yani burada 4-5 kart alacağım. Çok fazla almayacağım. Söyleyeceğini söyle. Karşı taraf. Para onlusu bakın hemen nasıl. Yine paralarla geldi ama ben dedi seninle aile olmak istiyorum. Ben seninle evlenmek, mutlu olmak, bir çatı altında yaşamak istiyorum dünya. Nasıl dile geldi ama nasıl çözüldü dili şimdi. <laughs> Kader çarkı ama bir değişim süreci içerisindeyim. Kupa sekizlisi, kupa ası. Var var, bu insanla bir fırsatınız var biraz konuşturunca, yani kendini saklayan ve gizleyen bir insan olabilir şu an, bazı şeylerin net olmadığı bir ortam olabilir. Ama şimdi bir daha sordum bu sefer, dedim ki bana net ve kesin cevaplar ver. Ben bunu istiyorum. Bu kupa dokuzlusu burada boşuna çıkmadı. Boşuna almadık bunu. Ne dedi bu sefer? Ben şu an dengemi şaşırdığım bir noktadayım. Maddi manevi kayıplar içindeyim. Bir şeylerden emin olamıyorum.
Çok da parasal konularım var. Somut da bir insanım ama seninle huzuru buluyorum. Seninle gerçekten kendimi güvende hissediyorum. Maddi manevi rahatlamış hissediyorum ve senin bana mutluluğu verecek kişi olduğunu biliyorum. Düşüncelerim bunlar. Şu an çok yoğun duygular hissetmesem de mantıksal olarak beni tatmin eden insan sensin. Evet tamam, çok melankoliyim, yani çok melankolik, tamam mı? Yani depresyon modu falan. Duygularından emin olamıyor, geleceği göremiyor artık, ne yapsam ne etsem, çat bir dünya kartı. Hani iki farklı dünyaların insanlarıydınız ya, burada iki farklı dünyanın işte tamamlanması ve dört dörtlük bir ilişkiyi anlatır. Aslında istediği bu, yani bilinç altında isteğine baktığımızda nedir bu hayal zaten? Bu bir çatıda toplanma isteği, huzurlu ve güvenli ortam, aynı zamanda bir tamamlanma. Bu gerçek olacak işte, bu kart bu yüzden de. İstediği şey bu. Bu insan bir tamamlanma istiyor ama o kadar olumsuz deneyimler yaşamışsınız ya da daha öncesinde yaşamış ki geleceğimiz ne olur dendiği noktada emin değil ama içten içe bir istek var. Zaten bir şeyler bitmiş, duygular zorunlu bir şekilde terk edilmek zorunda kalmış. Yani burada bir depresyon hırkası giymiş bir adam, kupaların içinden, duygu dediğimiz yerin içinden depresyon hırkası giymiş birisi gidiyor. Zaten aranızdaki mesafe de vardı ama bu bitiş ve bu gidiş bazı şeylerin değişmesine sebep olmuş. Evet, altında ezilmişsiniz bazen ama bir değişim süreci geliyor. Yani kadersel bir değişim bu. Hayatınızda olması gereken bir değişim. Şu hayallerinizi gerçekleştirecek olan değişim bu. Ya bu zor olur mu? Evet, zor bir değişim olabilir. Mesela şu ölüm kartı içinizi açmıyor olabilir. Ama yani karşılıklı olarak bir tamamlanma isteği ve bir güven isteği var. Ya ve bir şeyler değişiyor. Değişmesi gereken bir şeyler var. Belki zamanında bu insanla birbirinize çok uygun değildiniz ya da birbirinize daha net gelmeniz ya da birbiriniz için değişmeniz gereken konular. Bunlar gerçekleşiyor. Bu kader çarkı bu yüzden burada. Ve düz pozisyonda, her ne kadar altında ezilen biri olsa da, her ne kadar bazen altında ezilseniz de, yani burada atılacak, özellikle sizin duygu yansıtmamanıza, karşı tarafında duygularını geri çekmesine karşın atılacak bir kupa, yani bir duygu. Hani duygu vermiyordunuz, hani duygularınızı saklıyordunuz. Bir fırsat, bir şans çıkıyor ve bu şansla beraber bakın bir tane kupa 9 tane kupaya dönüşüyor. Bir anda aniden şu toy enerjiyle, karşı tarafın şu toy enerjisiyle ve yapmak istediği keskin şeylerle, yani her ne kadar kendi özgürlüğüne düşkün, bağımsız bir çocuk da görsek burada ya da karşı taraf, sizin için bir fırsat var, duygusal fırsatlar var. Yani bu kartı zaten her şeyi şu kartla bağdaştırıyorum. Neden bunu yapıyorum? Bir destede 78 kart var. 78 kartın içinde bir tane kart der ki hayallerin gerçek olacak. O kart burada geliyor.
Ve bir kart der ki duygularını sana soracak bir insan, duygusal anlamda bir fırsatın çıkacak. İkisi de kupalar, duyguları anlatan kartlar. Burada bir şeyler gerçek olacak sizin için. Özellikle düşündüğünüz şeyler. Bu insanın duygusu yok diyemiyorum ama duygularını saklıyor mu? Saklıyor. Şimdi arada üçüncü kişiler olanlar için nasıl bir şey söyleyebilirim? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Karşı taraf, bakın zaten yorgun bir karşı taraf var. Üçüncü kişi de varsa arada mesela, bu ölüm onlara geliyor. Çünkü değişen bir süreç var. Yani bu ölüm ne olursa olsun, sizin bitişinizde olsa sizin hayrınıza, aslında sizin hayallerinizi gerçekleştirmek için olan bir bitiş ve bir ölüm. Kartlar böyle söyledi. Ben enerjilerin yalancısıyım. Haydi bakalım devam edelim. Aklımdaki insanın bana karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Altın tutan kadın. Kişisel iyileşme ve mutluluk kafası yalnız kapısı, çağların şifacısı, kalp tutan erkek, dinlenme ve yenilenme, sabır, bahçe ve kapı, zafer. Bakın hiç enerji kartlarımızdan hiç kötü bir enerji bile çekmedik. Şu kartların güzelliğine bakın. Aklınızdaki insan diyor ki sen çok başarılı bir insansın. Benim sana karşı olan düşüncem senin çok başarılı olduğun, güçlü olduğun ve güzel olduğun. Senin etkin altında kalıyorum. Ya sen bir kere beni gerçekten mutlu ettin. Mutlu şeyler yaşattın bana. İyileşmemi de sağladın. Bu insanı çok da iyileştirmişsiniz. Şimdi burada bir iyileştirme kapısı. Çok özür diliyorum. Midem yine bir tepki verdi. Şimdi evet, canı acımış yani. Bu insanın canının yandığı noktalar olmuş ve bunlara iyi gelmişsiniz aslında farkında olarak, farkında olmadan. Burada çağların şifacısı bu insanın hayatında gerçekten ne diyordu zaten? Farklısın, farklı bir dünyadan gibisin. Beni iyileştiren, bana mutluluk veren ve başarılı. Çünkü hayatımda kimse bana bunu yapmadı. Ve beni iyileştiriyorsun. Ben aşık oldum. Özellikle karşı taraf erilse. Yani ben aşık oldum. Kalbimi sana verdim. Seni de çok başarılı görüyorum ama senden o duyguları alamıyorum. Bu yüzden ben de duygu yansıtmamayı seçiyorum. Ama bir dönem değişiyor benim için. Biraz dinlenme aşamasındayım. İyileştirmem gereken şeyler var kendi içimde. Sen her ne kadar bana iyi gelsen de sadece senin vermenle olacak bir şey değil bu. Kendimi bir sürece aldım. Evet, sabır gösterilmesi gereken ve akışta olunan bir süreç bu. Enerjilerimiz bu şekilde karşılıklı olarak sabırdayız diyorsunuz. Bazı şeyler net değil, kesin değil, emin olamadığımız noktalar. Ama ne olursa olsun ben onu ruhumda ve kalbimde hissediyorum mesela. Yani şöyle, bu nasıl bir şey?
Evdesiniz, kahve içiyorsunuz, televizyon izliyorsunuz, tuvalettesiniz ya da mesela, tamam mı? Adamı düşünüyorsunuz ya da kadını düşünüyorsunuz hani. Anlatabiliyor muyum? Siz neredesiniz, o nerede yani hani. O çok başka bir yerde, siz başka bir yerdesiniz. Belki bir iletişim de yok. Ama sürekli bir karşılıklı olarak, sezgisel olarak meditasyon diyorum, telepati hali. Birbirinizi düşündüğünüz ve düşündükçe kendinizi iyi hissettiğiniz bir telepati hali. Ama sizi yoran durumlar yaşadığınızdan dolayı korkularınız var. Yine de enerjisel anlamda baktığımda birbirinize yansıttığınız güzel enerjiler mevcut. Burada bir hilekarlık da gelebilirdi. Bir yalanda olan bir şeyler uzaklaşmak falan filan da gelebilirdi. Niye bize burada bir mutluluk kapısı ve burada bahçe ve kapı veriyor. Burada da elinde kalp tutan bir adam falan. <laughs> Değil mi? Çünkü az kalmış bir zafer, bir zafere giden bir yolunuz var ama mesela burada ruh eşleri çok. Ruh eşi enerjisi alıyorum. Evet, gelmedi belki 33-22 kartlarımız ama şöyle bir şey, bu karmik bir ilişki değilmiş gibi hissettim ben. Çünkü enerjiler hala olumlu bir şekilde birbirine akıyor diyebilirim burada. Ve karşılıklı olarak zaten bir süreçten geçiliyor. Beraber mutluluğu yakalamak için güzel enerjiler yükseltti beni açıkçası. Sizi de yükselsin İnşallah. Belki de bunu hissediyorsunuz. Belki hissettiğiniz de budur bu insana karşı. Şöyle bir devam edelim. Başka bu insanın size karşı duyguları ve düşünceleri nelerdir? Göz, el, ayaz, üçüncü göz, çakal, doğuran kadın, labirent, kemik, zümrüt anka. Burada da sanırım bir 78 kart falan var olması lazım ve dileklerinizin gerçekleştiğini söyleyen bir kart da buradan çektik. Ama nedir şimdi bu insanın duygu ve düşünceleri? Ya bir kere şöyle bir şey. Sizin dışarıdan ya da başka insanlardan çok fazla etkilendiğinizi düşünen bir insan onu aldatabileceğinizi düşünüyor ya da kandırabileceğinizi düşünüyor. Zaten şu an durgun ve pasif süreçtesiniz. Yani sabır akışta olmak diyoruz ya. Çok eylemsel bir süreçte değilsiniz. Ama kalbinin sesini dinlediğinde evet, sizden emin olduğu noktalar var. Yine de sizin bazı konularda ego yaptığınızı düşünüyor ama sizinle çok fazla bir yeni başlangıç isteyen bir insan. Çok fazla bu insanın üstünde takıntı ve saplantı kurmuş olabilirsiniz bazı konularda. Bu da sizi çıkmaza sürüklemiş ama burada 3 ay içinde olacak şeyi söyleyeyim mi ben size? 3 ay içinde yeni bir başlangıç ve dileğinizin olması, artık bu insanla ilişkinizde tarihli bir zamana giriş yaşıyorsunuz. Bakın.
Çünkü enerjiniz çok yoğun bu şekilde. Şu an evet durgun ve pasif bir süreçte, bir çıkmazda hissediliyor. Karşılıklı olarak korkular var ama burada yepyeni başlangıçları anlatan ve ya iki tane hayal ettiğiniz şeyin olmasının, gerçekleşmesinin kartını aldık. Ne diyeyim ben buraya? Çok tarihli bir zaman ve zaman olarak 3 deniliyor bana. Bunu söylemek istedim çünkü bunu aldım. Yeni bir başlangıç artık sizin için. Çıkmaza girdiğiniz konularda özellikle. Peki bu insan size ne söylemek isterdi? Bu kartları kullanmak istedim çünkü çoğunun burada ruh eşi olduğunu düşünüyorum. Bu kadar güzel enerjilerle, özellikle böyle dediğim gibi üstümüzde ölü toprağı olan bir dönemde. Sen benim ruh eşimsin <laughs> demem ve bu kartı çekmem. Ruh eşi olduğunuzu düşünüyorum dedim. Karşı taraf da sizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyormuş. Çok güzel, çok hoş. Kıskandım falan diyormuşum. Yok yok, nazar değmesin inşallah. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. İletişim olmayanlar için özellikle ya da net bir açıklama almamışlar için. Nasıl hissettiğimi bazen bilmiyorum. Artık aldığım işaretleri görmezden gelemem. Henüz istediğin gibi biri olamam. Son zamanlarda senin hakkında oldukça fazla düşündüm. Yani şu an evet eylemsizlik olmayabilir, bazı şeyler net olmayabilir. Kendi sessizliğinize girmiş ve duygu yansıtmıyor olabilirsiniz. Bunların hepsini gördük. Kartlarımızın hepsi de destekledi. Çünkü bazen birbirinizin istediği insan olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama her ne olursa olsun birbirinizin hakkında çok fazla düşündüğünüz ve yani bu kartta ben dedim ki ruh eşi olduğunuzu düşünüyorum. Karşı taraf da böyle düşünüyormuş. Herhalde yanılmayız. Umarım yanılmayız. Ve umarım her şey gönlünüzce ve hayırlı şekilde olur. Buraya aldık, kabul ettik. İnşallah sizin için en hayırlı şekilde gerçekleşsin her şey. İlişkiniz, aşk hayatınız nasıl istiyorsanız, en hayırlısı nasıl olacaksa, hayırsızsa zaten olmasın istiyorum. Bana rezone olduysanız eğer abone olabilirsiniz ve açılımımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.